kendi nefsindeki teraziye müracaat etsin. Vicdanına sorsun, nasılsın bakalım. Hizmetin kimedir? Hizmetin kimedir? Bilmek istersen ağırlığını, kıymetini, kaç grat olduğunu, senin cevheri. Sor bakalım kendi vicdanına. Hizmetin kimedir? Allah'a mı, Mevla'ya mı, dünyaya mı? Hangisine hizmet görüyorsun? Dünyaya ise çürüyecek bedenine hizmet ediyor. Mevla'ya ise ruhaniyetine, nuraniyetine hizmet ediyor. Dünya sana hizmetkardır. Sen Allah'a kulsun. Sen Allah'a kulluğa yaratılmışsın. Dünya da sana hizmete yaratıldı. Korkma. Acaba yemeden, içmeden, yaşayabilir miyiz? Yani yemeden, içmeden yaşama meselesi basit bir meseledir. Lakin Cenab-ı Allah bizi yiyen ve içen bir mahluk olarak yaratmıştır. Yilemiş olsaydı melaike cinsinden ya Yemeye içmeye ihtiyaç yok. Bununla beraber Cenab-ı Allah seni yemeye içmeye esir yaratmadı. İşlemeye de esir etmedi. Dediğimiz gibi kendisine işlemek üzere emretti ve öyle yarattı. İşlemeden geçinme olur mu? Biz Allah'a inandıktan sonra olmaz demeyiz. Sen Allah'a olan hizmetini ileri tuttuktan sonra geriye kalan zamanın içerisinde çalışacağın sana yetişir. Lakin insan olur hamadır. Ne kadar dünyaya çalışsa yetişir demez. Yetişmez der. Ahiret için olunca bu da yetişir canım. Çok oldu der. Cenab-ı Hak nasıl dilerse, isterse sebepli, isterse sebepsiz kullarını geçindirir. İsrail oğulları Cenab-ı Allah'a baş kaldırdı. Asi oldu. 40 sene Tir sahrasına hapsetti Cenab-ı Allah. Kendilerini şöyle Tur Sina Dağı'nın o taraflarda olan bir tih sahrası vardır. Bir çöl. Onun içerisine hapsetti. Mahkum etti kendilerini cenab Allah. Ne oturacak evleri, ne sürülecek tarlaları, ne bakılacak bağları, bahçeleri vardı. O çölün içerisinde ne pınar vardı, ne ağaç. Şöyle. 40 sene bunun içerisinde hafızdır bunlar dedi Cenab-ı Allah Öyle. Musa Peygamber'e. O asi olan kavmi Cenab-ı Hak açlıktan öldürdü mü? Yok. Her gün gökyüzünden onlara rızık eldirip bıldırcın kuşu ve burada helvasıyla besledi kendilerini bulutla gölgelendirdi onları efendim Musa peygamber asasıyla vurdu 12 göz pınar açıldı, su varıldı. 40 sene içerisinde bir kimse eline kazma almadı. Sapanın efendim ucundan tutmadı. Ne ekti ne biçti. 40 sene Allah onları orada besledi. Hem asi. mahkum oldukları halde. Onu demek isterim ki Cenab-ı Hak ilerse sebepsiz sebepsiz de kullarının rızkını verir. İlla sebepler vermeye mecbur değildir Cenab-ı Allah. <laughs> en olumsuz en, yani, en uygunsuz şartların altında da Cenab-ı Allah yarattığı her şeyin rızgını verir. <laughs> Hiçbir mahluk rızık ailesi çekmez insan oğlundan Hiçbirisinin ne aylığı var, ne yıllığı var, ne ticareti var, ne sanatı var, ne ziraatı var. Ve hiçbirisi rızık gailesi çekmez, hepsinin de karnı top. İnsan <laughs> şüpheci olan insan olur. İnanmayan ya yani inanmak istemeyen ya insan olur. Cenab-ı Hak gelinlere. kadir ve muhtecirdir, rızık verir için ben bu namazı kılarsam veya bu ibadeti yaparsam işimden geri kalırım. İşin de senin zaten. İşini zaten sana teselli kabiliğinden verdi Cenab-ı Hak. İşinle sen geçinemezsin ki. İş, yeryüzünde sen işleyip de gökyüzünden rızık edemezsin. Bizim yeryüzünde koşup durmamızdan rızık açın. <laughs> kapıları bize açılmaz. Rızık gökten eder. Allah o rahmetini endirmese yeryüzünde sen koşturup toprağı mı yiyeceksin, gayayı mı çiğneyeceksin? Ne yapabilirsin? Bir zamanın birisinde bir hazine bulmuşlar. Hazine lebalet yani dudaktan dudağa cevahirle, altınla dolu, üzerinde benim bir yazı bulunmuş. gelik derisinin üzerinde bir yazı. Onda "Ey bu hazineleri bulan kimse, bu hazinelerin sahibi bir vakit ben idim. Yerin göğün rabbisi bir kuraklık verdi. Rahmetini tuttu. Açlıkla millet müptela oldu, açlıktan kırıldı. Bu hazinenin sahibi olan ben, açlıktan o derecede canım acıdı ki, bir zembil doldurup altından gönderdim. Kocaman bir şehri dolaştırdım, bu bir zembil dolusu altını alıp, bana bir lokma yenecek bir şey verecek kimseye boşalttığı bu şeyi o lokmayı al bana getir dedi. Dolaştı bir lokma ekmek yenecek bir şey bir lokma vurulmadı. O zembille tekrar bana geldi. Emrettim zembili döksünler. Altın yerine cevher, cevahır doldursunlar. Ki belki bir cevher bir zembil altına beden olur. Her türlü cevahırdan bir zembil de doldurdum tekrar gönderdim. Belki buna tam edip de bir lokma veren adam bulunur. Yine o kimse o gün de sabahtan akşama dolaştı. O bir bir efendim her biri nadide cevahırları da gördükleri halde onu alıp yerine bana bir lokma gönderecek insan bulunmadı. Onun üzerine emrettim. Bu cevahirler dövülsün un gibi yapılsın. Un gibi yaptılar. Onu ağzıma attım. Tükrüğümle su bulunmaz. Tükrüğümle onları yuttum. içerimde onlar beni, benim bütün vücudumda olan hayatı durdurup içerimde doğup her şeyi kapattılar. O suretle ben öldüm. Ben açlığın elemini duymamak için bunu yaptım, un gibi onları yuttum ve öldüm diye yazarmış. Sen ey bu hazineler sahip olan kimse benim halimden ibret al. Onun manası yani sen o kadar hazinelere sahip olsan gökyüzünden rızık ermezse paramdan alıyorum deme. Paramdan yaşayıyorum deme. Yok Allah'tır Allah, Allah bir yaşatan. Param ne yapacak? Onun için çok canım sıkılıyor. Efendim pahalılık, pahalılık iyi, iyi netice getirmez. Evet. Pahalıdır var, lakin her şey var. Allah. Ben de burada bulundum da bilirim. Paramızla hiçbir şey bulamadığımız tarih geçti bu İstanbul'un içerisinde. Paramızla ne ekmek bulduk, ne buldur bulduk, ne un bulduk, şeker ne makarna bulduk, ne şeker bulduk. Buna şey etme, aydınma, ham ki parayla her şey bulunuyor. Bak şükreyle, çünkü parayla bulunmadığı zaman da olur. O zaman da düşerse o kral gibi, dövüp de. Onu mu yiyeceksin? O ne için öyle yaptırdı? O bir avuç alçı da yutsa ölecekti. Ama hıncını almadı o şeyden, cevahirlerden ki onunla zannediyordu geçinmesi, rızık satın alması. Altınla, gümüşten zannettiği için onu dövdürüp onun tozunu yuttu. Ben kralım, toprakla başkaları yesin ölsün değmekte. Onun için olan Allah'tır ve onu öyle bildiğin vakit da ben işlerimle de geçinirim deme. Ben kazanıyorum da geçiniyorum deme. Allah geçin diyor. Bir memleketler var. Bizim bu zahiri vücudu zahiri vücudu gidemeyen ülkeler. Bu bünyemizden yalnız evliyaların yetiştiği memleketler vardır. Ama nasıl oraya gidemez. Lakin tayyi olan evliyalar vücutlarıyla gider. Kaftağının arkasında efendim bu dünyadan büyük ülkeler vardır. O yerde insanlar alışverişlerinde her nimet var. Bismillahirrahmanirrahim der. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed der. Ya besmele ile alışveriş eder, bir besmele, üç besmele, on besmele, bir salavat, on salavat, yüz salavat. O, o suretle onların alışverişleri olursa, o memleketlerdeki tecelli cennet tecellisidir. Cennetlerde hangi nimeti o ağacın üzerinden koparırsan Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın izniyle koparırsın. Kopardığı anında en azından on yerde o nimet meydana çıkar. Kopan yerden on, on tane en azından güzel meyveleri meydana gelir. O dal boş kalmaz. Cennetin tecellisi oluyor onlara. Ve Bismillahi r-Rahmani dediğinde orada bekleyen kimseler, Allah'ın emanetlileriyiz biz derler. Allah'ın emanet ettiğini gözetiyoruz burada. Allah'ın kulları gelsin alsınlar. Bu, bu kadar besmele çek, ey kardeşim, ey mümin. Bu kadar besmeledir bu. Hacı Yaşar da gidip orada anam yok, babam yok, param yok dermiş gittiği yerde. Hakkı <laughs> yaşar. O yer, o hacı yaşar. çok iyi. Bu Rab cüz Buna Bismillahi besmele. rahmani Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. <laughs> Al git. Ağzın kabul <laughs> etmesi. Evet. Yani selameti şerefe bu kadar salavat-ı şerife getireceksin. Bunu almak için. Alıp gidersin. Öyle Allah'ın kulları Allah'ın mülkünde öyle kulları da vardır. Dünya'dan başka dünya bu insanlardan başka insan. Bu kullardan başka kulu yok zannetme. Bu tek dünya olursa pek fakir olur. Ne dünyalar, ne dünyalar, ne dünyalar. Allah'ın mülkünü bütün dünyadaki kompütörleri hesap yapmaya bıraksan beceremez. Allah'ın mülkü. El Al mülkü lillah. Mülk Allah'ındır. O mülkün hududunu alimlerin bildiği hudut başka, evliyaların bildiği hudut başka, evliyaların yetiştiği hudut başka, evliyaların peygamberlerin yetiştiği hudut başka, evliyalar sultanının yetiştiği hudut başka, ondan ötedeki hududa peygamberimiz de yetişemez. Allah, Allah'ın bildiğim Allah'ın mülkünün hududuna, Peygamberimiz de bir hududa kadar değil ondan ötesini bilmez. Ondan ötesidir. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybdir o. Kimse bilemez. Bu dünya bir noktadan da az. Allah. Allahu Ekber. Allah'a inan, korkma. Allah. Rızık gayresi çekme. Gayrilen senin. Allah'a kulluk yapabildin mi? Allah'a kendini sevdirebildin mi? Peygamber'e kendimi sevdirebildim mi diye bu ailede olsan. Allah bugün Allah'ı kendimi sevdirebildim diye vicdanı söylerse tamam Rahat ya. ne yap. Ne hap al, ne şurup al. Hapden uyuyormuş millet şimdi. <gülüyor> <gülüyor> hap yutuyor. Kaç gramlık afyon. Elhamdülillah o biz uyanırmaya çalışıyoruz. Hekimler hap veriyor uyusun diye millet. O vakit vicdanı müsterih olan kimse yattı mı hemen <laughs> sinirleri ayağa kalktı mı insan uyuyamaz. Onun için ayağa kalkan sinirleri kapçılamak üzere diyor kaç miligramlık bilmem ne hapları veriyor. Ne haptedir? yok. Evvela bu kapsülle. Şimdi ardına geldi. Ardımın içinden. Bak ince, kurşunlu kırbaç dövüyor gibi oluyor sinirleri. Vura vura, vura vura sinirimiz yatıyor. Bu <laughs> adamın hayatı mı var? Valyum ile uyuyan adamın. O vicdanının hıncıdır ki onu uyutmaz. Kendi kendisine ısyanıdır o. O kulun Allah'a ısyanından dolayı kendisinin hakikatinin ona ısyanıdır. Rahat etmez o. Vicdanı rahat olan ben Allah'a yarayan Allah Allah'ı sevindiren hizmette bulundum dedi mi? Kararını verdi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Tatlı uyku. Tatlı uyku olur. Tatlı yaşar hacı yaşar, daim şaşar. <laughs> Allah şaşırtmasın desene. De mesele bu. Peki, tevfik Cenab-ı Hak'tandır.